Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün
Sizlerle birlikte abur cuburları tanıtacağız arkadaşlar.
evet, dev bir şey hazırladık işte. Şey.
Abur cuburların A'sı bit
Dur ben bak şöyle, abur cuburun baş harfi A, abur cuburun son harfi R. Tabii yumurtamızın içinden oyuncak da çıkacak.
abur cuburlar.
Evet, şimdi soymaya başla. Bu arada şurada bir şeyimiz var.
Çitosumuz.
Bu yumurta ısınmadığı için şimdi bunu yiyelim bence.
Tabağa koyalım.
25 kuruş bu.
Bir tane kase.
Tamam, tabak getir Arda. Yani tadına bakma videosu da olacak.
Tat çekme videosu. Oo.
Döküyorum. Bunu çöpe atar mısın?
Arkadaşlar çok yok bunların içinde, evet.
Evet, çok fazla çıkmıyor. Minicik zaten.
Çok az çıkıyor.
Şimdi ben yiyorum.
Nasıl?
Ses çıkarma, yediğimi duysunlar.
Evet arkadaşlar, bunu biz çok beğendik.
Evet. Harika. 25 kuruş ucuz. Almanızı öneririz.
Yani gidip birazdan biraz daha alırız.
Aynen.
50 paket alacağız resmen. <laughs> Ne, 50 paketi çok ucuz yapıyor. 100 TL.
<laughs>
Ne?
İki kasa 50'nin. Aldığımız Cheetos sayısının iki katı fiyatı. Neyse. Tadım
Ay 100 lira yapmıyor, ben yanlış.
gayet güzel.
Böyle.
Evet. Şimdi. Şimdi yumurtamızı soyacağız. Evet. Soymaya başlıyoruz Arda. Sen şu alttaki maviyi al da. Sen de soy. Ana. <laughs> Sorma. Evet, kamera düştü. Arda 2 dakikaya soysun şu yumurtayı. Soysan Arda.
Ne oldu? Niye?
Evet, Arda soyuyor arkadaşlar. 2 dakikaya soy. Heh, evet. Arkadaşlar bu yumurta falan <laughs> değil. Neyse.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu açıyoruz. Vay, çok sevindik.
Ama sizin de böyle video oyuncak videosu çekenlerinki gibi şeffaf yumurtanız yoksa böyle fikirlerle kendinize yumurta gibi kullanabilirsiniz. Gerçekten güzel ve pratik. Şimdi şurada bence bir çikolata almıştık. Hadi onu yiyelim, erimesin o. Şöyle Petito ayıcık çikolataları.
Petito.
Bu arada bunların bir dakika Arda. Şöyle evet. Bunların yanında ya balon ya kalem, elinde bir şey tutuyor.
Hatta biz gösteririz farklarını.
Evet, hadi bakalım. Burada aç, burada aç istersen kamerada aç. Şöyle.
Öyle.
Bakalım benimkinin elinde ne çıkacak? Seninkinin elinde ne çıkacak? Çikolatalarımız bu şekilde. Benimkinin elinde çiçek var. Seninkin...
Benimkinin elinde ise zil var.
Evet, hadi yiyelim.
Evet, yiyoruz arkadaşlar.
Aynen. Aa bak. Böyle birleşebiliyor.
Benim ellerim bitti.
Benim de. Şimdi Toy Box mu açsak?
Hı hı.
Toy Box açalım.
Benimkini de senin.
Toy Box açıyoruz.
İki tane toy var.
Bunların da içinden sakız çıkıyor sonuç olarak. Şöyle geçip açabilirsin Arda.
Bir de oyuncak.
Evet, oyuncak ve sakız. Zaten önemli olan oyuncak. Eline öyle koyuyorsun da rahat ediyor musun? Arda uzaya doğru ilerliyorsun. <laughs> Benim kutum pembe.
Benimki de. Yok, kırmızı.
Sarı. Ha, seninki sarı. Evet.
He, ben de içindekileri zannettim. İçindeki benim kırmızı.
Ha. Aa, benim de kırmızı.
Oğlum ne şans.
Ne şans ya. Dün de aynısı çıkmış.
Dün de aynısı çıktı.
Aynen.
Hatta dün iki tanesinde aynısı çıktı.
Aynen böyle sakız çıkıyor karikatürlü. Karikatürünü gösterelim.
Ha.
Şu sakız. Sakızın da tadına bakarız yani. Sonuç olarak bu abur cubur videosu değil mi?
Yani ama
Sen de karikatürünü göster.
öbür çikolatanın.
Yine aynı kutu çıktı. Tövbe tövbe, ne şans ya bu. Karikatürünü göster. Aa, güzel bir karikatür çıktı Arda ya. Şöyle göstersen aç.
Dur arkadaşlar hemen.
Ben de kutumu açıyorum. Bakalım ne çıkacak. Bana parçalı bir şeyler çıktı. Bana ne çıktı? Oo, bana. Sanırım ne bu? İnanmıyorum. Göster karikatürünü sen.
Evet arkadaşlar, şimdi
Şöyle.
bu çocuğun
Arkadaşlar. Evet.
Uzay mekiği kırılmış ve bu buna yardım ediyor ve uzay mekiğini yapıyor. Ve sonra bunu
Bir şey çarpıyor işte. İşte sen karikatürünü göster arkadaşlar anlarlar.
üf, anlatayım.
Sakızını koy, sonra tadacağız. Arkadaşlar bana çok güzel bir şey çıktı.
En son sakızları takacağız arkadaşlar.
Evet, ben bu oyuncağı doğruyu söyleyeyim çok ama çok istiyorum. Spor serisinden bir oyuncak çıktı. Sen daha açmamışsın kutunu. Ben böyle paketimi açıyorum.
Ben de açıyorum.
Oyuncağımı yapıp geleceğim arkadaşlar. O ne?
Ben de yapayım.
Aa Arda, ben onun ne olduğunu bilmiyorum. Oyuncaklarımızı biz yapıp gelelim. Bana çok istediğim harika bir oyuncak çıktı arkadaşlar.
Ben de gidiyorum.
İlk ben oyuncağımı gösteriyorum. Şöyle, bu ne? Spor serisinden ne bu? Sen biliyor musun?
Şey ya, şey çekiyor.
Böyle bir bakın şöyle havada duruyor.
Unuttum adını ya.
Böyle bununla ben harika videolar çekerim arkadaşlar. Bakın şöyle. Hop. Hoppala. Hoppala. Okkorabazlık hareketleri. Oo, bakın bakın.
Evet arkadaşlar.
Kaldığı yere bakın. Harika bir oyuncak çıktı. Arda'ya da çok güzel bir oyuncak çıktı. Göster Arda.
Evet arkadaşlar, bana da böyle bir şey çıkmadı tabii ki. Bunu böyle ortadan ikiye açıyoruz.
Aç.
Bir dakika. Hem defteri, evinizi,
Böyle bir not defteri. Yani not defteri demeyeyim de ad, soyad falan öyle bir şey. Sonra kapanı bir sihirli gibi arkadaşlar böyle.
adres, telefon
Şimdi video uzadıkça uzadı. Sakızlarının tadına bakalım. Ben karikatürümü gösterdim ama çok tanıtmıyorum bana çünkü aynı karikatür çıkmıştı. Evet, sakızın tadına bakalım Arda. Birinci olarak sakızı harika kokuyor. Evet. Evet. Şimdi birazcık. Ne?
kopartıyoruz.
Evet. Ne diyorsun Arda?
Hiçbir şey demedim ya. Sar.
Allah Allah.
Evet, şimdi buralardan böyle çok büyük olduğu için sakızları.
Evet. Birazcık minik bir parça kopardık, tadına bakıyoruz. Çok güzel.
Çok güzel.
Ben hepsini atmak istiyorum ağzıma.
Ben de. Ay.
Attım gitti arkadaşlar. Hadi.
Ama öbür çikolataları yiyemezsin.
Neden yiyemeyeyim ki? Bunu ağzımdan çıkmıyor.
Ama ben de attım gitti ya.
Ağzım gitti. Arkadaşlar ben attım. Tadım
%99.
.9.
<laughs>
Çok güzel. Ne? Şimdi ağzımdan çıkarmak istemiyorum. Ben bir video durdurayım, iyice çiğneyim, geliyorum. Benim oyuncağım bir özellik daha var. Burası neden böyle değil mi? Burayı böyle çeviriyormuşuz arkadaşlar.
Eylül'de ben öğrettim arkadaşlar.
Öğretmenim be, fark ettin alt üstte. Oyuncağını sen de koy. Arda'nınkinin aynısı bana çıkmıştı önceden.
Bu mıknatısı bak yapışıyor ki böyle şuraları. Böyle. Hala sakız çiğniyoruz. Sakızlarımızı koyuyoruz arkadaşlar. Ben bayıldım. Ya da kenara koyayım şöyle. Şimdi crispy baharatlı crispy'nin baharatlısını açıyoruz. Crispy çubuk krakerin baharatlısı. Evet, açıyoruz. Çak çak çak. Evet, açıyoruz. Yiyeceğiz. Arda da nedense bana gülüyor. Şöyle oh, çok güzel kokuyor. Aslında baharat kokuyor işte. Sen de beni çek. Sakın elin kameraya gelmesin. Çek. Yorum yorum. Crispy diye yok yani.
Yani.
Çok güzel tadı. Harika. Oha Arda. Yuh. <laughs>
Al ikisi sana, ikisi bana.
Ye hepsini be.
Oo.
10 dakika olmuş Arda. Videoya devam ediyoruz. Bu abur cuburumuzu da kenara koyuyoruz. Şimdi balık krakeri aç sen.
Sonra bundan. Dur be.
Allah'ım çocuk hala bitiremedi. Kameranın önüne geçsene. Bak şöyle yap Arda. Şöyle yap, çok rahat oluyor. Sen öyle kamerayı düşür. İyi, sen nasıl rahat ediyorsan. Balık kraker mısırlı.
Evet. Bunların mısırlısı daha pahalı değil mi? Uf, sen aç, ellerim kayıyor.
Evet. Benim de. Ve o. Mısırlı balık kraker harika.
Aa evet.
Bayılırım. Tadı harika. Tadı harika.
Sonra kadar en güzeli.
Aynen. Neyse. Ve bunun tadını çok merak edeceksin. Crispy'nin peynirli ve soğanlısı. Bunun tadı harika. Çok seveceksin bunlardan. Ben de yemedim ama yedin mi?
Ben onu yedim. Sen sevmeyebilirsin ama güzel. Eylül açıyor.
Oo. Şöyle.
Bunun tadı harika.
Ama gerçekten
İçecek de olsaydık keşke ya.
Arkadaşlar ama bunun içinde cidden soğan var.
Evet.
Orta beyazlıkları hep soğan arkadaşlar.
Nereden biliyorsun oraya?
İnternette araştırdım.
<laughs> Ne ara araştırdın?
Bu çok oldu.
Evet. Bu
Güzel.
Videomuzun
sonuna
gel gel
dik.
Bye bye.
Güle güle arkadaşlar.